Aşkı yaşamak için bir ilah bulup uçmana gerek yok. Aşk ilahsızdır zaten. Aşkı var etmek için bir candan geçip tövbeye gerek yok. Aşk günahsızdır zaten. Aşkı yar etmek için bir yoldan gelip kaçmana gerek yok. Aşk adressizdir zaten. Aşkı yaşamak için bir gönül seçip zahmete gerek yok. Aşk kendindedir zaten. Aşkı hissetmek için bir tutku gerek, seyre gerek yok. Aşk yaşamaktır zaten. Aşkı bir etmek için bir teslim gerek, sahibe gerek yok. Aşk sahipsizdir zaten. E gel aşk Leyla için. Bir sevda gerek, Mecnun'a gerek yok. Aşk, aşk varlığındır zaten.